Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle 14. dersimizi göreceğiz. Yine 14. dersimizde Rusça'da çok önemli bir yeri olan sonu СЯ ile biten, yani dönüşlü dönüşümlü fiiller olarak adlandırılan fiillerin şimdiki zaman ve geniş zamana göre çekimini öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, sonu СЯ ile biten dönüşlü veya dönüşümlü fiiller ne anlama gelir? Şimdi önce ilk başta onu bir anlayalım. Sonu СЯ ile biten fiiller dönüşlü, bazıları ise dönüşümlü olarak adlandırılır. Ve bu fiiller себя, yani kendi dönüşlü zamirinin ilk ve son harfleri, yani S ve Ya hecesinin oluşumuyla oluşturulur. Ve dönüşlü fiilin anlamı şudur arkadaşlar. Eylemi yapan kişi veya kişilerin eylemi kendisinin yapması ve bu yapılan eylemde kendisinin etkilenmesidir. Yani СЯ ile biten fiillerde eylemi yapan kişi veya nesnenin eylemi kendisinin yapması ve etkilenmesidir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci tip fiillerde dönüşlü fiilleri nasıl çekeceğiz, nasıl yapacağız onu öğrenelim. İlk başta arkadaşlar birinci tip fiillerimizi daha önceki derslerimizde görmüştük. Sonu at ve yatla biten fiillerdi. Doğru mudur? Şimdi bu tip fiilleri biz şimdiki zamana göre çekerken ben öznesinde ne geliyordu? Ю. Sen öznesinde yeş geliyordu. On anada yet geliyordu. M biz öznesinde yem geliyordu. V siz öznesinde yete geliyordu. Ani onlar öznesinde ise yut geliyordu. Şimdi dönüşlü fiillerde ise lütfen burayı dikkatle dinleyelim arkadaşlar. Ben ve siz öznesinde birinci tip fiil ekleri geldikten sonra sadece S ve yumuşatma harfi eklenir. Bunun sebebi arkadaşlar, ben ve siz öznesinde yu ve yete bakın son harflerinin sesli harf olması sebebiyle S ve yumuşatma harfi konur. Diğerlerinde bakın diğerlerinde sen, o, biz ve onlarda ise çekim eklerinden hemen sonra СЯ getirilir arkadaşlar. Bunun sebebi ise arkadaşlar bu çekim eklerinin son harfi sessiz harf olduğu için bu getirilir. Birinci tip fiillerde dönüşlü fiilleri birinci tip fiil olanlarda bu şekilde çekiyoruz. Şimdi ise arkadaşlar ikinci tip fiillerde dönüşlü fiiller nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Biliyorsunuz ikinci tip fiillerin sonu et ve itle bitiyordu. Bu fiilleri şimdiki zamana göre çekerken işte fiilin sonundaki et ve it takısını atıyordunuz. Kalan fiil köküne ben öznesinde u veya yu takısı getiriyordunuz. Sen öznesinde iş, on anada it, mı da im, V'da ite, ani'de ise arkadaşlar at veya yat getiriyorduk. Doğru mudur? Şimdi birinci tip fiillerde olduğu gibi bakın ben öznesinde ve siz öznesinde bu çekim eklerinden sonra S ve yumuşatma harfini getiriyorsunuz. Sebebi yine aynı şekilde U ve U'nun sesli olduğunu, İT'de de E harfinin sesli olduğunu, yani son harfin sesli olduğu için bunu getiriyorsunuz. Sen, o, biz ve onlarda ise arkadaşlar siyah getirilir. Sebebi sessiz harf, yumuşatma işareti veya sessiz harfle bitmesindendir. Yani aslında dönüşlü fiillerde birinci tip ve ikinci tip fiil takılarından sonra ben öznesinde ve siz öznesinde arkadaşlar S ve yumuşatma getirilir. Diğerlerinde ise siyah'a getirilsin. Ne zaman bu? Birinci tip ve ikinci tip fiil takılarını koyduktan sonra. Şimdi örneklere inceleyelim arkadaşlar. Nedir dönüşümlü fiil? İki tane fiilimiz var burada. Adivat, adivatsiya. Şimdi adivat fiili giydirmektir. Bunun sonuna siyah ekleyerek adivatsiya dediğimiz zaman dönüşümlü fiil giyinmektir. Birinci tip bir fiildir. Birinci tip fiili biz nasıl çekiyorduk? İşte fiilin sonundaki şu T ve yumuşatma harfini atıyoruz. Ben öznesinde you. Ya adivayu. Ben giydiriyorum. T adivayeş. Sen giydiriyorsun. On ana adivayet. O giydiriyor. M adivayem. Biz giydiriyoruz. V adivayete. Siz giydiriyorsunuz. Ani adivayut. Onlar giydiriyorlar. Örneğimize bakalım. Mama adivayet sığına dediğiniz zaman mama anne demektir. Anne oğlunu giyindiriyor. Bu fiili dönüşümlü fiil yaptığımız zaman giyinmek olur. Ya adivayus. Bakın şimdi burada u ekinin sonuna s ve yumuşatmayı ekliyoruz. Bakın burada zaten görüyorsunuz. Adivayus. T adivayeşsiye. On ana adivayetsiya. M adivayemsiya. V adivayetes. Ani adivayutsiya. Yani ya adivayus dediğiniz zaman ben giyiniyorum. T adivayeşsiye sen giyiniyorsun. On ana adivayetse o giyiniyor. M adivayemse biz giyiniyoruz. V adivayeti siz giyiniyorsunuz. Ani adivayutsa dediğiniz zaman onlar giyiniyorlar. Şimdi buradaki örneğimizde ilkinde bakın mama adivayet sığına dediğimiz zaman anne oğlunu giyindiriyor.
Dönüşümlü fiilde ise mama одевается, anne giyiniyor. Yani giyinmek eylemini anne kendisi yapıyor. Şimdi dedik ki себя yani kendini zamirini kullanır. Burada mesela mama себя одевает şeklinde kullanılmaz. Yani anne kendini giyindiriyor anlamında değil. Bu fiili dönüşümlü olarak yani eylemi kendisini yapmasına çeviriyoruz. Mama одевается diyoruz. Anne giyiniyor. Diğer örneğimizde раздевать. Раздеваться soyunmak. Раздевать soyundurmak. Раздеваться soyunmak demektir. Bakın bu fiil birinci tip bir fiil. Birinci tip fiili çekiyoruz. Я раздеваю. İşte ben soyunduruyorum. Ты раздеваешь, sen soyunduruyorsun. Он она раздевает, o soyunduruyor. Мы раздеваем, biz soyunduruyoruz. Вы раздеваете, siz soyunduruyorsunuz. Они раздевают, onlar soyunduruyorlar. Раздеваться ise soyunmak demektir. Я раздеваюсь dediğiniz zaman ben soyunuyorum. Ты раздеваешься, sen soyunuyorsun. Он она раздевается, o soyunuyor. Мы раздеваемся, o soyunuyor. Вы, biz soyunuyoruz pardon. Мы, вы раздеваетесь, siz soyunuyorsunuz. Они раздеваются, onlar soyunuyorlar anlamını veriyor. Şimdi örneklerimize dikkat edelim. Birinci örnekte olduğu gibi. Mama раздевает сына dediğimiz zaman anne oğlunu soyunduruyor. Yani çocuğunu soyunduruyor. Dışarıdan gelmiştir, soyunduruyor. Сын ikinci örneğimiz раздевается derseniz oğul soyunuyor. Burada ilkinde anne çocuğunu yani oğlunu soyunduruyor. İkinci dönüşümlü fiilde kullandığımızda ise сын раздевается dediğimizde oğul soyunuyor. Oğlan kendisi soyunuyor anlamını vermektedir arkadaşlar. Şimdi buradaki şu konuya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Biz dönüşümlü fiillerde eylemi kişinin kendi yaptığını yani eylemin etkileştiğini görür. Burada себя yani kendi dönüşümlü fiilini kullanırken mesela я себя одеваю şeklinde kullanılmaz veya я себя раздеваю şeklinde kullanılmaz arkadaşlar. Şimdi diğer dersimizde bu konuları örneklerle işlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerimde görüşmek dileğiyle.